Arkada Ahmet abinin videolarını izliyordum. Maç başlamış, Allah'ım çıldıracağım. Arkada Ahmet abinin videosu izledim. Maç başlamış. Maç bildirimi falan da gelmedi. Allah kahretsin ya. Eklentilerim falan da boşa gitti. Karşı takımda ben bunları alırım bu arada. Gel bana bir daha bir tut onu, gel. Gel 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 gel. Gel. Bloklarım ki bloklarım ki o atamazsın bile bana. Gel sen gel. Bu build'i anlatacak ama da ben bu build'i anlatayım. Okyanusun çağrısı, çıkmaz, kazanması ve onun perk'ü adı neydi? Onun taktikleri. Adı. Ya Ahmet abinin videosunu izliyordum arkadan. Onun videosunu izlerken maç başlamış, haberim yok ya. Ve 1 ve 4 girdim. 2 ve 8 var ama 1 ve 4'te şu an daha ciddi oyuncular oluyor diye girdim. Size hem göstermek için. Onunla daha yürümeyi bilmiyorum bak. Yürümeyi bilmiyorum. Ben öyle hareket yapma bir daha. Buradan çevirirsem dünyanın en iyi comeback'i olur. O yüzden oynamaya devam ediyorum. Şunu bırakmıştım. Ya ceza kancamız yok, doğru ya lan. Lan ceza kancası aradım ben de salak gibi ya. Asmam lazım mantıken bunu. Gel buraya sen gel. Satarsınız böyle oyunu, sabit etmeye falan gelirsiniz. Valla onu çarptım vallahi erkenden. Tanılarım ki onu. Senin paranın gitmiştir he. Eşek ya eşek.
Ne yaptın kanka sen şimdi? Yok ya, bu oyun GG. Hemen şunu ikinciye asıp sonra gidip bir de öldürürsem çok iyi. Aha, Baron'un da yok kanka, sen ne yapıyorsun? Seni de alayım kanka. Umurumda değil ki. Asar hemen oraya giderim valla. Bırak lan şunu kendine, hemen bırak, hemen bırak. Bir de eklentili almış şeyini bir saniyede falan yapıyor, Allah'ım çıldırtacak beni bu ya. Oğlum. Sonra iki gen bittiğinde gelip de maçı böyle bir duruma soktuysan var ya. Hiç gen bitmeden gelsem ne yapardım siz kendiniz düşünün artık. Biraz daha kal orada bakayım. Yanlış tarafta kalırsın ki sen hemen kırarsın. Ya mal, oyun hakkında bilgin yok. Burada gelmiş hareket çekiyor bak. O gene geliyor bak. Arka bir üstelik bir de. Allah'ım ne kadar toksik bir takım var ya. Siz şükredin, ben sonradan geldim buraya. Stresliyim şu an sonradan geldiğim için maçı alamayacağım diye. Önceden gelsem içinizden bir geçerdim ki. Bunları boş verek ya. Arka kontrol edeyim ben. Ne adamsın sen ya. Arkadaşların kıçını kollamasa. Mal. Ah seni bir kollamasalar var ya. Baba baba baba. Allah belanı versin. Bırakırım ki.
Yat. Gel gel gel. Çok severiz böyle şeyleri. Gel gel. Seni hemen yolda buraya 2 saniye kalsın. Yo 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 yo, gel kaldır hadi, kaldırabiliyorsan. Flash seviyelik bu arada. Enayi. Bu maçı ben buradan alırsam var ya, öyle bir başlık koyacağım ki aklınız almayacak. Hayatınız boyunca unutamazsınız bu maçı. Hemen tamlayıp çıkartacağım seni. Yat. Sen bunu ben böyle vuruşu yiyorsan. Ah gel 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 gel. E hadi ne oldu? En toksik sizdiniz kanka, ne oldu? Öyle sabote ediyorsunuz, öyle arka planı kullanıyorsunuz. Burada at peruk kullanıyor zaten. Al. Seni böyle çıkartırım. Senin ne var? Ambre mal. Hani enayi ambresi. Al. Mal işte mal. Mal zaten. Bir de TikTok adı vermiş. TikTok'un ismine bak zaten yani. Sen Aperion'la iyi alabilir misin? Abi ben AFK'ydım lan. Geldiğimde 2 can falan bitmişti yani. O kadar malsınız yani siz. Eşyası veririm ben şuna. Pis tanrılarım bu arada, umursamam. Haritayı da iyi bilmiş zaten az çok. Ha, gel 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 gel. Umurumda değil ki, umurumda değil ki. Sen beni oyalayamazsın o derece yani. Paramın bitmiştir zaten senin. Fake verecektim, vermedim ya. Şu an aha. Merhaba. Seni gördüm ya, biliyor musun? Ben seni gördüm. Kıvrak kullandı. Ben sattım burayı. Sattığım halde bir şey yapamıyorsun ya, ne malsın sen ya. Gel hemen.
Ama şu var ya. Bunu var ya işte bak bunu tam da bunu diyorum bak. Bunu affetmeyeceğim işte. O adamı affetmeyeceğim işte. O Jake Park'ın kaçışı yok. O Jake Park'ın kaçışı yok. Ya mala bak mala. Ha. Ha. Sabote ediyordun. Sabote ediyordun. Sabote gel. Sonra ne olmuş? Hatta dur seni asmayacağım. Seni kafese göndereceğim ben. Senin şimdi kum torbası falan da vardır sende. Öyle bir malsın sen. Sen şu kafese bir git. C sıfırlanmış tamam. Sert kayaya çarptınız. Sert kayaya çarptınız. Ha, gel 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 gel. Öyle saboteye. Öyle tamam. Spot da OP biliyor musun ya? Ah. E OP spotta bile böyle mal oynuyorsun zaten. Oynama kanka. Kaç saattir olduğundan sonra bakarım. Sen beni şimdi kör ettin sonra. Ha ben böyle ses kasarım. Mal gördüm böyle domaltırım. Bu niye hızlandı bir anda bilmiyorum ama. Seninle hiç uğraşmayacağım ya da uğraşayım. Ya da uğraşayım tamam. Gel sen de eğlenelim biraz. Böyle yersin bu fake'i de. Onu yemedin zaten tamam. Onu yersen malsın zaten kanka. O paleti kırmam lazım da böyle mala karşı paleti kıramam ben. Böyle mala karşı palet kırmadan da maltırım ben. Toksikliyordunuz kanka, toksikliyordunuz. Şu paleti kırak baştan öyle. Ha, hiç. Bak iki gen bitmişti. Bir gen daha yaptınız. Artık ya hava alamıyoruz artık.
Bir okyanus çağrısı verin ona. Sonra gidelim. Gel gel gel. Gene aynı yere saklandın mı sen mal? Gel bakalım, aynı yere saklandın mı saklanmadın mı? Hadi bakalım. Göreceğiz. Tamam, senden bildirimimizi aldık. Gel gel eşek, gel eşek. Hop. Şu fake'i de yersin böyle enayi gibi, tamam mı? Al şunu ye. Bugün de acayip özgüvenli oynuyorum he valla. Adamların içinden geçiyorum. Aynen öyle. Oğlum spotu niye partide birleştirmedi bu adam? Ay çok güzel özelliği. Hop volt. Al. Bu kadar da oyuncuymuşsun kanka. More atmamışım yalnız öbürüne şimdi. Hızlı kes kanka, hızlı kes. Adamlar son jeli bitirdiler ya. Ah BC'den kaçış yokum olacaktı var ya, o zaman gördünüz siz. Tuttum vallahi jeneratörü. Gel. Gel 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 gel. Ah. Bu kadarlık oyuncuymuşsun. Aa, fake'i de yedirmiştim ya. Hadi. Yok yok, ben böyle 4-4 atarım. Ben böyle 4-4 atarım. Ya da neyse ya, şimdi size bekletmek istemiyorum, hemen öldüreyim şunu.
Yani böyle saplarım size işte. Bu da %30 taktiğiyle falan çıkar herhalde mal değilse. Abi 3 iyi ya, 3 2 iyi. Kaçamazsan malsın kanka. İki tane kafa bir de hatch çıktı. Hiç adağı var mı? Adaklara bile göremedim yani o derece. Yani bir zahmet kaç. Ez'i yapıştırıyorum. Ez. Baby. Survivors. Vay. Kaç saatte varmış bakalım. Bu arada heyecandan adamlara şeyi bile yanlış yazdım. Her şeyi yanlış yazdım. Bu lavuğun 1000 saati varmış. Sen kimdin zaten? Tamam, bu ilk çıkardığımız maldı zaten. Heyecandan İngilizceyi bile yanlış yazdım şuraya. Dur, bu ikinci, bu başkası olması lazım. 3500 saat. Ah. Sen nesin? Zaten. Hep de SF'ymiş yani. Bir de hepsi SF, hepsi şeyli. Romanyalı bir de hepsi. Ha, öyle domalttım bak. Şaha kalk. Arka oyuncusu. Yıkılmak yok. Perklere bak anasını satayım. Aynısı, aynısı. Aynı perk. Kendi kantla. Lan bununla bir de bir 3 gen bitiremediniz ya. Ne mi adamlarsınız siz ya? Geri zekalılar.